İlk konuğumuz Mustafa Dayı. 90'lı yıllarda Türkspor ve Türkiyemspor'un başarılı olduğu yıllarda tribünleri coşturan, maçları adeta yaşayan Mustafa Dayı ile Divano Mobilya mağazasında söyleşi yaptık. Bekir kardeşimize teşekkür ederim kolaylıktan dolayı. Şimdi Mustafa Dayı ile yaptığımız söyleşi ekranlara getiriyoruz. Kum saati başlıyor. Evet, Mustafa Dayım ile Divano'dayız. Dayı merhaba, hoş geldin.
Merhaba Tevfik, sağ olasın, hoş bulduk.
Şimdi spor programına başladığım zaman kum saatinde diyordum ki efsaneler de yer verim. Sen de futbol oynayanlar kadar futbol oynamayanlar içinde bir efsanesin.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Futbol sahasının efsanesi dayım Türk Spor'un 90'lı yıllarda Türkspor, Türkiye Spor'un en başarılı olduğu dönemlerde tribünler de çok renkliydi dayı.
Evet. Tabii, tabii, tabii.
O konuda bir görüşler alayım. O aşk nasıl başladı? Taraftarlık aşkı. Geldiğin zaman önce sen kendini tanıt, ondan sonra futbola geçelim dayı.
Şimdi Tevfik, ben 1982 senesinde geldim. 82 senesinin Ağustos'unda. O zaman yabancıyım tabii, Berlin'i bilmiyorum. Tam benim evin arkasında Can Can var. Can Can. Ben kahve Can Can.
Kahve canca. <laughs>
Oraya aşina oldum, gidiyordum. Bizim Türk sporlu futbolcular, Uğurlar olsun, Zekiler olsun, Tahsinler olsun. Eski futbolculardan hep şehir çocukları çok ve maça çok özen gösteriyorlardı. O zaman televizyon yok, hep radyoda dinliyoruz. Ben de bir Fenerbahçeli aşkım var bende de. Ondan sonra o rahmetli Bülent, bizim Türkiye'de rahmetli oldu.
Evet.
Güldağ, bizim Güldağ. Uğur, rahmetli Uğur'un babası. Ondan sonra onlarla bir böyle bir istişare kurdum. Ondan sonra maçlara Lübeckstraße'ye gitmeye başladık maçta.
Sen top oynamıyorsun ama dayı.
Oynamıyorum ama ben futbol oynuyordum Türkiye'de.
Ya nerede oynadın dayı?
Tabii oynadım ben İstanbul 1. Amatör Küme'de Altınay'da top oynadım.
İstanbul birinci amatör kümeler de korkunç güzeldir yani, kuvvetlidir o zamanlar.
Tabii, tabii, tabii. Biz Karagümrük'te Vefa Stadı'nda antrenman yapıyorduk. Maçlarımıza çıkıyorduk. Fenerbahçe'nin genç takımında antrenmanlara çıktım. Ondan sonra tabii bizde pek böyle hevesim yoktu gibi bir şey ama güzel futbol oynuyordum. Hakikaten iyi futbol oynuyordum. O dönem bırakalım neyse, burada Türk spor maçlarına gitmeye başladık.
Her pazarı iple çekiyorduk o zaman Türkspor. O zaman çok güzel A klasideyiz o zamanlar. Yeni yeni ben ama o kadar güzel oluyor ki maçlar. Tevfik anlatamam sana, o kadar heyecanlı heyecanlı.
Doğru.
Ben ondan sonra aşina oldum. Kulaklar çınlasın, Köksal bir tarafta, ben bir tarafta. <laughs>
Zaten tribünler renkleri ikinizdiniz yani.
Değil mi? Evet, evet, Köksal bir tarafta, ben bir tarafta. Ben Köksal'dan daha böyle şeydim, böyle aktiftim. Daha böyle kalenin arkasına giderdim, topları toplardım. Maç bitmeden aman derdim, yarım dakika, 20 saniye, 30 saniye, bir dakika. Bunun heyecanını yaşardım. Kalenin arkasından topları alırdım, atardım, sahanın içine sokardım falan. O kadar güzel günlerimiz geçti. O kadar güzel günlerimiz geçti. Ve hiç unutamadığım bir maç var Tevfik. Regional Lig'de oynuyoruz o zaman. Yeni çıkmıştık. Ost yeni açılmıştı. Bir takım vardı. Onun ismi neydi unuttum. Neyse korkuyorlar Atalay abi başkan. Doktor İsmail abi. Maça gidiyorlar. Bizi almadılar. Siz dediler gelmeyin, orada Ost yeni açıldı.
Ha, bir şey olur falan diye.
Naziler var. Bir şey olur, dayak yersiniz, şu olur, bu olur. Bunlar futbolcular gittiler. Biz de onun arkasından Taşkın abi, ben, Köksal, Uğur vardı galiba. 5-6 kişi bindik. 2 Mercedes'e gittik oraya sahaya 240 kilometre buraya. İsmini hatırlayamadım. O zaman da o sahaya girdik. 30 kilometre ileride bir Nazi kampı varmış.
Aha.
O Nazi kampından da Türkspor maça gelecek diye hep izin almışlar. Hepsi maça gelmiş. Belki 2000 tane Nazi var tribünde. Biz girdik içeri, İsmail abi, rahmetli Atalay abi şaşırdılar. Bayram orada. Dediler ki niye geldiniz buraya, başınız belaya girecek. Yok dedik abi, bizi aldılar kalenin arkasına, biz kalenin arkasına maçı seyrediyoruz. Tevfik inanır mısın, o adamlar davullara vuruyorlar. Böyle yapıyorlar, Hitler yapıyor, davullar vuruyorlar, hep Hitler yapıyorlar. Biz susuyoruz. Ya ben dedim ki Köksal'a, biz dedim buraya maç seyretmeye mi geldik dedim. Allah aşkına ayıp bize dedim ya. Bu çocuklar sesimizi duysun bizim dedim. Abi onlar davullara vuruyor. Hitler deyince biz Türk Spor, Türk Spor, Türk Spor. <laughs> Adamlar şaşırdılar. 2000 tane Nazi var orada. Biz Türk, 6 kişiyiz biz. 6 ama nasıl biz onları susturuyoruz. 2000 kişi, inanır mısın Tevfik?
Doğrudur dayı.
Sezgin bir korner oldu. Sezgin kornerden bir gol attı. 1-0 galip geldik. O maçı hiç unutamıyorum. Ya o kadar insanı ben şaşırdım Tevfik. Bir tanesi bizi gelip taciz etsin. Etmediler.
Kendi kendine protesto yaptılar yani.
Kendi kendilerine ve bizi, maç bitti, bizi alkışladılar. O bizi alkışladı. Hem takımı alkışladı hem bizi alkışladılar. Ben o maçı hayatımın sonuna kadar unutamam. O Naziler nasıl bize bir şey yapmadılar. Onlar Nazi Adı üstünde yabancı düşmanı biz Türk Spor, Türk Spor bağırıyoruz.
Adı üstüne. <laughs>
Ellerimizde flamalar. Onlar Nazi, Hitler dedikçe biz Türk Spor diyoruz. Onlar Hitler dedikçe biz Spor diyoruz. Ve maç bitti geldi. O maçı hayatımın sonuna kadar unutamam. Bir de Türkiyemspor, Türk Spor maçı vardı. O maç Karlsbak'ta.
Kasbah'taki maç. Ben çekim yapmışım televizyon zamanındaki.
O maçı hiç unutamıyorum Tevfik. Şimdi rahmetli bizim o başkan neydi? Türk şeyde dükkanı vardı Potsdamer Straße'de.
Selami abi.
Selami abi, Allah rahmet eylesin, Altay Ticaret Türkiye'den iki tane flama getirtmiş 10 metre, yani 10 metre boyu.
Altay Ticaret.
Bunu biz sahaya Karsbak'a asacağız. O gün de koşu var. Caddeden karşıya geçemiyoruz. Şeyden Hermannplatz'tan
Güvenlik var tabii, izin vermiyorlar.
koşuyorlar. Şimdi benim elimde bir çuval, bir flama, Köksal'ın elinde bir çuval, bir flama. Köksal dedi ki biz geçemeyeceğiz dayı dedi. Geçeriz lan dedim, gel dedim. Şimdi onlar koşuyor ya, ben bir adım attım. Benim önümden o koşanlar geçti. Ben bir adım daha attım.
Öbürleri geçti.
Öbürler geçti falan derken ya nasıl geçtin dedi Köksal.
<laughs>
Sen de benim gibi yap dedim. O da benim gibi yaptı ama bir düşsek var ya arkamızdan yüzlerce insan üstümüze düşecek. <laughs> Geldik. Sahaya bir girdik.
Çalsa ne güzel çalıyor. <laughs>
Sahaya girdik. Flamaları astık biz direklere. Türkiyemspor geldi. Onlar da asacak ama bize sağ olsunlar. Hani bize şey yaptılar, sempati gösterdiler. Hani sağ olsunlar. Bizim flamalar durdu orada. Maç başladı. Şimdi tabii herkes gider yapıyor. Türkiyemspor çok kuvvetli bizden.
Evet.
Çok kuvvetli. Bizim de hoca çok güzel bir atmosfer var.
Ve de çok güzel bir atmosfer vardı dayı.
7-8 bin kişi var sahada. Bizim de Santo verdi hoca.
Doğru.
Maç başladı. Tabii biz şimdi eyvah diyoruz. Biz 4-5 tane. Tam maç başladı. 7. dakikada bir frikik. Fato'nun eline geldi top, penaltı. Eyvah dedim, biz 7-8 tane gol yiyeceğiz bugün dedim.
Kafadan yedik. <laughs>
Eyvah dedim, biz kafadan bir de gol attılar mı 1-0 mağlubiz. Eyvah dedim, ben böyle düşünmeye başladım. 1-1 oldu. 2-1 oldu. 10 kişi oynuyoruz. O maçı çok iyi hatırlıyorsun sen değil mi?
Biliyorum.
Bir de Türkiye Spor'da
Ben çekim yaptım bir de orada.
7-8 bin kişi var. Hep bir ağızdan bağırıyorlar. Biz 5-6 kişi ne oluyor? Biz Köksal, benim gibi böyle 4-5 kişi daha bağırıyoruz ama bizim bağırmamız yetiyor onlara. Bizim futbolcularımız, sen biliyorsun bizi, biz 5-6 kişi susturuyorduk.
Ya.
Amigo Sebo bile geldi ya dedi, size helal olsun dedi. Ben dedi 10 bin kişiyi dedi bağırttırıyorum, sizin kadar sesimiz çıkmıyor bizim dedi.
Türkiye Spor'unda da Amigo Sefa şeydi, Sebo'ydu.
Sebo'ydu, Allah rahmet eylesin. Onun da öyle bir güzel günleri vardı ve biz o maçı aldık.
4-2 mi ne aldı değil mi? 4-2 aldı, evet.
4-2 aldık. 4-2 aldık o maçı. Herkes şaşırdı.
Şaşırdı. Yani onu da unutamam. O kadar güzel günlerimiz.
Dayı senin sloganın vardı. Haydi aslanlar diye. Onu ne zaman söyledin?
Evet.
Nereden aklına geldi? Yani benim oğlan bile ne küçükken maça getirdiğinde seni şey yapıyor. Haydi aslanlar.
Hadi bakayım aslanlar. İşte ben öyle çocukları bir motive ediyordum.
Evet.
O sesi duydukları zaman çocuklar benim sesimi.
Maşallah ses de iyiydi ama.
Tabii sesim de o zaman yine de bağırırım. Yine de yaparım bu yaşımı.
<laughs> Bağır dayı duysunlar.
Hadi bakayım aslanlar. <laughs> Tabii.
Süpersin ya. Dayı şimdi o dönem çok güzeldi.
Evet.
2000'den sonra duraklama dönemi.
Evet.
Şimdi artık bitiş dönemi bence.
Bitiş dönemi. Şimdi yok.
Ne?
Eski zevk, eski tat yok.
Bu olayı niye yorumluyorsun dayı sen bir taraftar olarak?
Çok takım oldu. Çok takım oldu. Eskiden 5-6 tane takım vardı, bildiğimiz takım vardı. Bir Vatan Spor vardı. Bir Hürriyet vardı.
Hürriyet.
Türk Spor vardı. Türkiyemspor vardı. Hilal Spor vardı.
Bir de Freizeit Liga'da olanlar var.
Bir de Freiside Gurbet Gücü falan vardı.
Evet.
Onları saymıyorum da işte o zaman 5-6 takım vardı. O taraftar bölünmemişti şimdiki gibi. Şimdi 30-40 tane takım var. Aşağı yukarı her vilayetin Diyarbakır Spor'dan tut, Dersim Spor'dan tut, o zaman Dersim Spor falan. Onların taraftarı bize geliyordu veya Türkiye'me gidiyordu. Öyle öyle her hafta maçlara dağılıyorduk.
Evet.
Ama şimdi gördüğün gibi kaç takım oldu? Türkiye Spor da kalmadı, Türkiyemspor da kalmadı.
Dayı şöyle dalıp gidiyor musun eskilere?
Gidiyorum, gitmez miyim? Gidiyorum, ah diyorum o günler olsa da keşke. Ah.
Ama iyiydi ya da olmuş yaşamışız gene yani sen ben olsun, Köksal olsun, Türk spor taraftarı, futbolcusu, Türkiye spor taraftarı falan.
Yaşadık, yaşadık. Yaşadık, yaşadık.
Yani o heyecanlar. Şimdi mekanında bulunduğumuz Bekir kardeşim de o zamanlar <laughs> Bekir Bağcı da o zamanlar Türkiye Spor'daydı falan yani.
Tabii, tabii. Evet. Türkiye Spor'da futbol oynuyorlardı.
Eski dönemi tabii yad etmek güzel olay ama artık olmadı mı da olmuyor yani.
Çok güzel ama o kalmadı artık, kalmadı artık, kalmadı.
Evet.
Biz bir abi kardeş gibiydik. Fikret Ceylan, hiç unutmuyorum.
Rahmetli menajerimiz
Rahmetli Fikret Ceylan o zaman biz Türk sporluyuz, onlar Türkiyemsporlu. Geldi benden rica etti. Dedi ki ya dayı dedi, bizim dedi bu hafta maçımız var dedi Karsbak'ta. Berabere kalırsak ligde kalacağız dedi. Yenilirsek dedi bir lig aşağıya düşüyoruz dedi. O da bize nereden patlan 200 bin liraya, 250 bin liraya patlayacak dedi. Biz öbür sezon çıkmak için dedi.
çıkmak için.
Gel dedi bize dedi bir yardımcı ol dedi. Ne yapacağım ben dedim rahmetli Fikret'e. Gel be dayı be dedi. Senin dedi sesin yeter dedi. Tamam dedim, geleceğim dedim. Ben Türk sporluyum ama geleceğim dedim. Gittim. Maç başlamadan 5-10 dakika evvel Başladım ben. Şimdi millet şaşırıyor. Ya diyorlar dayı geldi ama bu adam Türk sporu diyorlar.
Dayı sen Türk sporlu.
Nasıl diyorlar buraya Türkiyemspor'a geldi ve bizi coşturuyor diyorlar. Evet, ben tribünün bir tarafından öbür tarafına, oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya sloganlar
Şimdi gözümün önüne geliyor dayı senin hareketlerin de. <laughs>
Türkiyemspor, Türkiyemspor, o taraftarı coşturdum. Ve o gün 2-1 galip geldi Türkiyemspor. Berabere bile kalmadı. 2-1 galip geldi. Nasıl bana sarılıyorlar yapıyor. Dayı sen olmasaydın biz mağlup olurduk. İşte taraftarı canlandırdın. Şöyle oldu, böyle oldu. Tabii dedim, bu da bizim takımımız. Türkiyemspor da bizim takımımız.
Dayı şimdi senin en büyük arkadaşların biraz önce saydın, selamını yolladın. Köksal.
Evet.
Köksal koyu bir Galatasaraylı, sen bir koyu Fenerbahçelisin.
Koyu Fenerbahçeli.
<laughs> Tek buluşunuz nokta Türk Spor.
<laughs> Evet.
Köksal kardeşimin de maçlar oynanırken dışarıda ambulans bekliyordu. <laughs> Kalp krizi.
Bekle. Evet, evet, evet.
Onu bir anlat, Köksal'ı anlat dayı bir de ya.
Ya Köksal, dün beraberdik ondan da.
Onunla da yaparız herhalde bir gün onunla. Şey bir şey yaptı hoca.
Ondan da beraberdik. Dün biraz böyle atıştık böyle siyasetten. Ben şimdi, o şimdi Türkiye'yi, ben şimdi öz bir Atatürkçüyüm ben.
Evet.
Milliyetçi bir insanım ben. Ben bazı böyle bu gidişat, Türkiye'nin gidişatını sevmiyorum, eleştiriyorum. Niye bu böyle oluyor? Haksızlıklar oluyor. Gazeteciler tutuklanıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor. İşte bir sürü böyle tenkitle yaptım.
Bravo dayı.
O hala yok diyor, öyle değil diyor, senin bildiğin gibi değil diyor.
Onların bildikleri başka tabii.
Ya diyorum yapmayın, etmeyin Allah aşkına diyorum ya.
İşte orada mı takışmaya başladınız?
Orada takışmaya başladık.
<laughs>
Şeyde Vetbiro'dayız, köfteci kameranın yanında. Şimdi onun sesini duyunca orada birkaç arkadaş da dayı haklı, dayı haklı, sen niye böyle konuşuyorsun?
Bozulmuştur.
Hemen kaçtı gitti. <laughs> Hemen kaçtı gitti. Bana dedi ki dayı niye böyle yap? Dedim ki ya ben hakikati konuşuyorum Köksal dedim ya. Sen dedim böyle dedim hakikati sevmen lazım dedim. Sen niye böylesin dedim. Ben ne dışarıya çıktım. Telefon mu geldi? Bir şey oldu. Baktım girdim içeriye yok. Ne oldu dedim. Gitti dediler. Kaçtı gitti dediler.
Dayı sohbetimiz bayağı uzun oldu.
Ya.
Seni burada yakalayıp konuşmak bizim için mutluluk. Seni biliyorsun ailecek çok seviyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Berlin çok seviyor seni.
Sağ olsunlar.
Son kez bir şey söylemek istiyorsan dayı söyleyebilirsin. Mesajın varsa ver. İleriki günlerde seninle tekrar sohbetlerimizi yapacağız yani.
Tevfik bana bu jet yaptınız bana. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah dayı, sen hep yüreğimizdesin.
Sağ ol. Sağ olun. Yengeme de saygılar, sevgiler. Oğlanı çok çok öpüyorum. Senin bu çekimlerde devamlı başarılarını diliyorum kardeş.
Çok sağ ol dayı.
Her zaman için ben senin yanındayım, emrindeyim. Ne zaman olursa olsun.
Sağ ol dayı. Biz senin yanındayız ya. Lafı mı olur yani?
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim.
Sen Berlin'deki futbol bir yere kadar gelmişse bunların en büyük neferlerinden biri de yani askerlerinden biri de sizsiniz yani.
Teşekkür ederim, evet, evet.
Önümüzdeki günlerde tekrar görüşürüz dayı seninle.
İnşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Sağlıklı iyi günler diliyorum dayı.
Sağ ol, çok teşekkür ederim size de.
Mustafa dayıyla röportajımız bu kadardı. Kendisine saatli güzel günler diliyoruz. Tekrar kendisiyle karşılaşacağız ve konuşacağız. Kum saati devam ediyor.